Selam kardeşlerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ecel Adam'ın bin dokuz yüz yedi ile ikinci bölüme geçiyoruz. İlk bölümde iki iki berabere kalmıştık. Onun kanalında var bu. İzlemediyseniz izleyin direkt. Kanalına da abone olmayı unutmayın. Ve başladık arkadaşlar Brock V S'ye. Ve beş oldu arkadaşlar. beş sıfır öndeyiz ama gene de çok şey vermemeliyiz. Arkadaşlar yedi oldu. Oo, oo, fena aldık arkadaşlar. Hemen atlayalım. Arkadaşlar biraz şurada pusu kuralım. Çünkü çok fena girdi. Neredeyse ölüyorduk. Pusumuzu kurduk. Ege de arkadaşlar bizi biraz arasın. Ve şu an arkadaşlar Ege gelmedi. Arkadaşlar arkadaşlar fena geldi. Oo. İyi uzaklaştırdık arkadaşlar. Neredeyse giriyordu Ege. Biz de canımızı dolduralım arkadaşlar. Çünkü çok fena ve bitiyor arkadaşlar. İşte bu bro aldık sayılır. Büyük bir ihtimal bro alacağız. Brock V S'yi. Şu an arkadaşlar bitti. Şimdi birazdan da arkadaşlar diğeri de Daryl'la olacak. Ondan sonra El Primo. Sonra bitiyor arkadaşlar derken aa, arkadaşlar oynatmadığım için kötü ha dedi, inşallah vurmaz Ege beni. Vurmadı ve bitti. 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 Şimdi arkadaşlar Daryl. Arkadaşlar Ege aslında savaşmıyor ama öyle gözüküyor nedense. Anlamadık arkadaşlar. Arkadaşlar büyük bir ihtimal Ege'de problem çıktı. Ege çıktı.
Arkadaşlar videoyu bölüyorum. İkinci bölüme görüşürüz. Arkadaşlar selam kardeşlerim. Arkadaşlar Brock versus'de bildiğiniz gibi üç iki yaptım. Ondan sonra arkadaşlar Ege savaşıyor gözüküyordu. Çıktık ve dostluk maçına bir daha devam ediyoruz arkadaşlar. Kemal Ege Atıcı kanalı arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Bildiğiniz gibi Brock'da yendim. Arkadaşlar üç iki oldu. Şimdi Daryl'la yapacağız. Sonra da El Primo. Eğer yenersem arkadaşlar ilk maçta iki iki berabere kalmıştık. Onun kanalında var, izleyebilirsiniz. Eğer bunda da yenersem dört iki olacak arkadaşlar. Kazanan ben olacağım. Bu seride. Arkadaşlar hemen vuralım. Vurduk. Rahatça aldık arkadaşlar. Brock'ta üç iki öndeyiz biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar onun gelmesini bekleyelim. Ve oraya gitti. Orada delik deşik etti derken muhteşem bir arkadaşlar. Ve yendik. Aksesuar bastık arkadaşlar. Yakıyoruz ortalığı. Brock'ta yendik. Şimdi de sıra Daryl'da.
B in the sea, that's me. Salty sea dog.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Daryl versus'de de izliyoruz. Hemen arkadaşlar pusumuzu kuralım. Yine buraya geliyor arkadaşlar derken muhteşem. Ve arkadaşlar yenildik. Bu sefer yenilmememiz lazım. Eğer alırsa arkadaşlar çok üzülürüm. Çünkü çok emek verdim. Neyse arkadaşlar biz burada gezinelim ve pusuyu kuralım. Pusu kurduk hemen arkadaşlar. Burada bizi bulması zor. Oraya gidecek. Haydi git. Aa. Ve uzağa gittik. Maçı kazanıyoruz. sekiz yedi. dört iki oldu arkadaşlar durum. Ve son olarak El Primo'yu yazıyoruz. Arkadaşlar onu da yaptık mı?
Arkadaşlar Pem istedi peki. Benim için fark etmiyor arkadaşlar. Ne de olsa yendim. Seri yendim. Seri yenmeme özel. Arkadaşlar on like istiyorum. on like. Gelirsiniz siz, yaparsınız, adamsınız. Gelir tabii ki. Ben size güveniyorum ve başlıyoruz arkadaşlar. Bu son elimiz. Bunu da alırsam dört üç maç bitecek. Rahat bir galibiyet aldım arkadaşlar. Yani bu maçta yenilsem de önemli değil derken kurduk. Yanına kurdu arkadaşlar. Heh. Arkadaşlar, aa, arkadaşlar çok kötü gittik. Olsun. Yenersek de arkadaşlar önemli değil. Çünkü artık maçı aldık. dört üç bitti serimiz. iki iki berabere kalmıştık. Arkadaşlar onun ucuna getirdik, vurduk, aldık. Arkadaşlar Pem'de de beni yenme şansı çok zor. Çünkü ben Pem vurmuştum arkadaşlar. Arkadaşlar o da özel gücüne getirdi derken şimdi arkadaşlar yense de sorun değil. Arkadaşlar diğer
Ah, banana oil.
Arkadaşlar diğer arkadaşlarımla da, yani diğer kanallarda da maçlar gelebilir yakında. Ancak arkadaşlar önce Kemal Ege Atıcı kanalıyla yapça-, yapmaya karar verdik ve bildiğiniz gibi dört üç ya da dört iki yeneceğim bu seriyi arkadaşlar. Şu an önde. Önde olsa bile çok önemli değil arkadaşlar. Ne de olsa iki fark var ve bu son elimiz. Beni yenmesi çok zor. Yani arkadaşlar beni artık seride yenmesi imkansız. Burada belki zor bile de olsa yenebilir ama arkadaşlar derken uuu iyi kurduk arkadaşlar. Olsun, gittik. Gene de vurulduk arkadaşlar. Ve bitti. Bitti arkadaşlar. Görüşmek üzere hemen. Arkadaşlar seri sonucunu da şuraya yazalım. Bitti V S'ler arkadaşlar. Sonuç dört üç. Oyun King H D kazandı diyelim arkadaşlar. Ama arkadaşlar Ege'de muhteşem bir oyun sergiledi. Lütfen abone olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın krallar.